Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım benim gibi herhangi bir sağlık probleminiz olmamıştır yine. Yine diyorum çünkü daha 3 hafta önce disk bölgemden, boynumdan aşı demişim, iğne falan olmuştum. Olay da biraz sıkıntılıydı. Onun öncesinde de korona olmuştum. Bugün de skuterla ufak bir kaza yaptım. Kaza sonucunda da dirseklerimde ezilmeler gerçekleşmiş. Elimin içinde birazcık parçalanma ve parmağımda birazcık parçalanma var. Ama onun dışında gayet iyiyim. Sıkıntı yok. Hafif bir ağrısı var ama geçer. 3 hafta falan bunu bu şekilde kullanmak zorundaymışım. Allah beterinden saklasın. Allah'tan bir yerimiz kırılmadı veya herhangi bir insana zarar vermedim. Başka bir insana, kendime zarar verdim. O yüzden çok şükür diyorum. Kaza nasıl oldu? Kaza şu şekilde: skutura bindim ben. İşe geç kalmıştım. Hızlı sürdüğüm için değil bu arada. Normal sürüyordum. Yolda giderken 3 kişilik bir grup vardı. O grup yolda giderken skuterın ziline bastım çekilmeleri için. Bir tanesi tam geçerken orada bir tane de telefon kulübesi vardı. Hemen burada sağ tarafında, pardon sol tarafında. Bir tanesi yer verdi. Kulübenin oraya geçti. Ortası boştu. Ben de o taraftan gidecektim. Bu arada skuterı aldıktan böyle bir 25 saniye sonra oldu bu olay. Her neyse tam böyle ortalarından geçecekken o şeyin tarafındaki telefon kulübesinin yanında olan adam hemen direkt ortaya geçti. O bir anda ortaya geçince yani önüme atlamış oldu. Artık onun da kafası karıştı, bilmiyorum. Önüme atlayınca ben frene bastım. Maalesef ki fren tutmadığı için. Zaten bu kazanın da gerçekleşme amacı o. Amacı demişim, sebebi de o. Yani sebebi hem adam hem frenin tutmaması. Her neyse fren tutmadı. Ben de adamı ezmemek için adamla telefon kulübesinin arasından ben geçerim diye düşündüm. Hani adamı ezeceğimi oradan geçeyim. En kötü ne olur? Şeye çarparım diye düşündüm ki zaten de öyle oldu. Tam böyle geçerken artık teker mi döndü, bir şey oldu. Alt taraftan tak telefon kulübesine çarptı. Ben oradan öyle uçtum. Ondan sonra bir iki takla attım. Ondan sonra yerde uzandım. Ayağıma kalktığımda işte buralarım ağrıyordu. Buralar, kolum falan. O şekilde kaza gerçekleşti. Görünmez kaza dedikleri bu olsa gerek. Yok, gerçi aslında görünür bir kazaydı. <laughs> Benim frenim tutmadı. O yüzden de zaten şikayet edeceğim şeyde. Bakalım ne olacak ne olmayacak bilmiyorum. Şu an geç olduğu için akşam 6. Kazayı da 2-3 saat öncesinde yaptım.
Peki bu videoyu niye çekiyorum? Neden çekiyorum? Yani bunu size anlatmamın ne önemi var? Aslında bunun çok bir önemi yok. Sadece kaza yaptım ama kendimi acındırma vesaire o anlamda da değil aslında. Sadece içimi dökme konusunda bunu da anlatmak istiyorum. Neden? Şimdi benim Güney Kore'ye geleli 5 yıla yakın zaman oldu. Bu 5 yıl içerisinde 3-4 kere benzer olaylar yaşadım. Bu benzer olaylardan kastım şu. Mesela bu kazada benim canımı yakan bunun ağrısı değil. Veya kolumun zarar görmesi, parmağın zarar görmesi vesaire değil. Aslında benim canımı yakan insanların insanlığını kaybetmiş olması mı diyeyim, merhamet olmayışı mı diyeyim. Artık nasıl anlarsanız dilim ne kadar tercüme eder bilmiyorum. Şimdi ben düştüm. Bir 10 saniye kadar nefessiz kaldım. Hani artık düşmenin etkisi midir, karnımda skuterın o başlığına değdiği için artık nefesim mi kesildi bilmiyorum. Ondan sonra yavaş yavaş işte telefonum bir yere uçtu, çantam bir yere, ondan sonra saatim vardı, saatim kırıldı vesaire. Yavaş yavaş kalkarken elim falan kan işte her yere. 3 dakikaya yakın falan yerde oturdum. Hani olayı şey yapmaya çalışıyorum, skuter'a bakıyorum. Ve o 3 dakika içerisinde ben oradan ayrılana kadar bir Allah'ın kulu bile gelip de nasılsın, iyi misin, yardıma ihtiyacın var mı tarzını, yani herhangi bir şekilde hiçbir şey gerçekleşmedi. Ona çok üzüldüm ben. Bu bahsettiğim hani 3-4 kere oldu dedim. Yine aynı bu şekilde daha önce de olmuştu. Yani insanlar sadece bakıp geçti, bakıp geçti. Ben orada hani öyle de bilirsin. Ne bileyim çok daha ağır da yaralanabilirsin. Hani belki o anda geçen insanların huyu değildir ya da onlar da korkmuştur, başına bir iş gelebilir. Hani yardım edersek sıkıntı mı olur diye düşündüler. Başka bir şey midir bilmiyorum. Sadece oradan Amerikalı asker geçiyordu. O adam geldi, şeyimi topladı, telefonumu, saatimi vesaire toplayıp bana verdi. İyi misin dedi, aramamı istediğin birisi var mı dedi. Sadece bu. Ama ona kadar, o gelene kadar en az belki 15 kişi geçmiştir. Büyüklü, küçüklü, kızlı, çocuklu, erkek vesaire, ne her kimse işte. Yani millet baktı baktı gitti. Hatta o kazaya ya sebep, yani böyle %5 payı da olabilir. Bilmiyorum hani o adamın ne kadar suçu var ama bir anda önüme atlamasaydı iyiydi tabii de. Belki onun da kafası karışmıştı. O adam bile mesela ben yere düştüm 10 saniye sonra böyle uzaktan bana bakıyordu. Yani bir insan bir gelir, bir yardımcı olur.
Değil mi? Yani bunu isterim. O birazcık üzdü beni. Bundan mesela ilk geldiğim zaman Güney Kore'ye, ben astım hastasıyım. Bazen kriz tutabiliyor. Allah'a çok şükür öyle çok yoğun değil ama bazen denk geliyor yani. Nerede ne olacağı belli olmaz. Tren istasyonunda, yani şeyde, ne deniyor? Subway. Subway'in Türkçesi neydi? Metroda. Metroda nefesim kesildi. İlaca ihtiyacım oldu. İlacım da yanımda yoktu. Orada ben neredeyse ölecektim. Çünkü nefesim kesildi, ilacım yok, astım krizi. Ve hiç kimse, yani millet bakıp bakıp gidiyor. Ya ben şeyde oturmuşum, metroda oturuyorum işte. Bir anda şeyim gidiyor. Help, help falan diyorum, hani böyle tutuyorum. Nefes almaya çalışıyorum. Yani burada ne kadar taklit edebilirim bilmiyorum da. Yani o şekilde bir olay gerçekleşiyordu. O sırada yani Allah mı gönderdi bilmiyorum. Bir tane yabancı bir kız vardı. O geldi. Are you okay falan, yani iyi misin nesin? Ben dedim astım hastasıyım, yani zorla el işareti yapmaya çalıştım. Şans işte, Allah da göndermiş olabilir. Kız da astım hastasıymış. Onun ilacı vardı. O ilacını verdi. Ondan sonra rahatladım. Ondan sonra teşekkür ettim falan, ayrıldık. Yani bu şekilde o zaman da öyle bir olay oldu ve insana sadece bakıp bakıp geçiyordu. Hani yardım edelim, ne bileyim durağa dışarı çıkaralım, bir şey yapalım. Ne bileyim, bir Türkiye'de alışkın olmadığım şeyler bunlar. Ki kimsenin değildir. Bizim Türk insanımız merhametlidir. O yüzden Türk olduğum için gururluyum. O yüzden de ülkemi de o konuda özlüyorum açıkçası, merhametinden dolayı. Tabi bu zamanlarda insanlar merhametini kaybetmiş olsa da. Yani o şekilde Güney Kore'de bazen böyle şanssız deneyimler olabiliyor. Allah'tan Allah yardım etti, bir şekilde birilerini gönderdi ya da daha ucuz kurtulduk. Hani ben bazen şunu düşünüyorum. O iki olayda mesela, o birincisinde astımda o kız gelmeseydi, yabancı, artık nereliydi, Amerikalı mıydı, Avrupalı mıydı bilmiyorum, hiç sordum mu sormadım onu da hatırlamıyorum. O gelmemiş olsaydı belki kriz geçirip nefessiz kalıp ölebilirdim. Veya bu durumda daha ağır bir olay, bir şey gerçekleşmiş olabilirdi ve insanların yardım etmesiyle belki ucuz atlatıp ama etmedikleri için belki gecikmeden dolayı daha büyük sıkıntılar olabilirdi vesaire. Ya da daha bir ağır bir şey olsaydı benim ambulansı arayıp çağırma şeyi durumum olmayabilirdi. Ama o insanların yardım etmemesi sonucu yine ambulans gelmese yine sıkıntı olabilirdi. Tabii dediğim gibi bu benim şanssızlığım. Şanssızlığım olduğu için belki o anda geçen insanlar o tarzda insanlardır. Ama onun dışında çok daha merhametli, çok daha güzel insanlar illaki vardır. Bu konuda yanlış anlaşılmasın tabii yani. <laughs> İnsanlar merhametsiz insanlar, insanlığından çıkmış falan. Tüm şeyi falan.
Hedef aldığımdan değil. Ben sadece içimden geleni bahsetmek istiyorum. Çünkü bu işte kanal olsun, YouTube'da olsun hep böyle güzel güzel şeyler, bilgi vermeye çalışıyoruz. Biraz da kendi içimizi dökelim. Kendi şeyimizden paylaşalım. Çünkü burada insanların konuşacak çok fazla çevresi olmayabiliyor. Olsa da anlamayabiliyor. Falan filan o şekilde. Yaklaşık bir 10 dakikadır konuşuyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden de geçmiş olsun dileklerinizi de teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Sağlık her şeyden önemlidir. Paradır, odur, budur. Elbet geçer, gider. Bir şekilde olur yani. Bugün olmaz, yarın olur. Yarın olmaz, ertesi gün olur. Ertesi gün olmaz, bir sene sonra olur. Ama illaki olur. Yeter ki amacınızdan sapmayın. Hayalinizden vazgeçmeyin. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Dünyadaki en büyük zenginlik sağlıktır. Zaten biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.